Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay bir model anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Farklı bir ip ve farklı bir tığla geldim. Her zaman aynı olsun demedim. Farklılık olsun istedim. Bu sefer e, gördüğünüz gibi kalın bir iple anlatacağım. Tığ işi modelimizi yelek, hırka, bluz, süveter istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz bu modelimizi. Battaniye bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Kalın iplerle, battaniyelik iplerle battaniye bile yapabilirsiniz. İki renkli, renkli çalışabilirsiniz. Bunlar hep size kalmış bir şey arkadaşlar. Ben tek bir ipimle anlatacağım. E, elimden geldiğince sizleri anlamanız için detaylı bir şekilde anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, arkadaşlar sizin yorum ve beğenileriniz bizim için çok önemli. Ee, hem de güzel yorumlarınızda mutlu oluyorum arkadaşlar. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyelim. İpimizi de tanıttık arkadaşlar. Şimdi tığımda şöyle göstereyim. altı yazıyor. altı numara üç elli mimi arkadaşlar. Bu ipimle sizlere anlatımımı gerçekleştireceğim. Tığım kalın, ipimiz kalın olduğu için tığımız da mecburen kalın olacak arkadaşlar. Ee, güzel bir model olacak. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Yapımı çok kolay. Ben yaparken hiç sıkılmadım arkadaşlar. Sizin de sıkılacağınızı ümit ediyorum. Çünkü çok hoş bir model böyle. İpimizi sabitledik. Bakın. Şu gevşek zincirler alacaksınız. Kalın bir ip olduğu için böyle örümünüz böyle gevşek olsun. Bakın. Çünkü sıkı yaparsanız bu alt kısmı sıkı olur. Ee, kasar arkadaşlar. O yüzden kalın bir ip olduğu için bakın. Şöyle kalın olduğu için gevşek bir şekilde şöyle güzel bir ipimiz arkadaşlar. Bunlardan yelek, hırka, bluz, süveter yapabilirsiniz bu ipimizle. Ee, kalın böyle dökümlü hırkalar yapabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir ip arkadaşlar. Bu modelimizde de çalışabilirsiniz kalın hırkalarınızı. Böyle gevşek bir şekilde ördüğünüz zaman şöyle gördüğünüz gibi zincirlerimizi bakın gevşek bir şekilde çekiyorum. Zorlanmadan bakın. Şöyle gördüğünüz gibi belli bir miktar çekiyoruz. Bunu iki renkli de çalışabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle fazladan zincirlerimi çektim bakın. Artan olursa keseriz, hiç sıkıntı değil. Şöyle tutuyorum. Bakın. Böyle birazcık uzatıyorum. Uzatmanız gerekiyor. İkinci zincirime batıyorum.
Bakın böyle tek kanadından battım. Şöyle ilmeğimi aldım. Tığım da duruyor. iki oldu. Hemen bir sonraki zincirime batıyorum. üç. Hemen bir sonraki zincirime batıyorum. dört. Hemen bir sonrakine batıyorum. beş. Ve bir sonrakine batıyorum. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane modelimi tığıma topladım. Ve bakın bunların hepsini çekiyorum. Ve buraya böyle bir tane zincir çekip kapatıyorum. Şöyle duruşumuz yan duracak. Şöyle tekrardan ilmeğimi uzattım bakın. Ve orta kısmı battım, tekrardan uzattım. Şu alttaki kısmı batıp uzatıyorum. Şu orta kısmımıza kapattığımız kısmımız. Şöyle bakın hemen alttaki bir kısma batıyorum. üç oldu. İlmeklerimi bir tık uzun alıyorum, uzatıyorum arkadaşlar. Ve bir tane de en son zincirimizin içine batıyoruz. Ve bir tane boş zincire batıyoruz. Bir tane daha boş zincire batıyoruz. Tığımızda yine altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak. Ve hepsini bir kapatıyorum. Bakın şöyle yarım şeklinde duruyor. Büzgülü dolgulu dolgulu duruyor arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan şöyle ilmeğimi uzattım. Bakın içinden ilmeğimi çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir sonraki bir, bu şekilde altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz da ilmeklerimizi uzun uzun çekin. Şöyle bakın. Bakın şöyle uzatıyorum. Bu kapattığım yerin içine batıp bir ilmek alıp uzatıyorum. Bir tane tek kanadımı alıyorum. Bir tane en son battığım zincirin içine ve iki tane de boş zincir. Bakın iki tane de boş zincir. Hepsini topladım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar uzatıyorum. Aynı işlem. bir, iki, üç, dört, beş kere batma işlemi yapıyoruz. Baştakini de sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oluyor toplam. Kapattım. Biraz sıkı oldu arkadaşlar. Çok kasmasını istemiyorum. O yüzden bakın çektim. Biraz örerken çekin. beş, hepsini kapattım. Bakın uzatıyorum. Hızlı bir şekilde iki oldu. Baştaki zaten bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da battım ve kapadım. Uzatıyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum.
beş. beş kere batıyoruz. Baştakinde de olduğu için altı tane arkadaşlar. Tığımızı uzattım. bir. Zaten tığımızda bir tane vardı. İkinciyi batıyorum. Üçüncü, dördüncü. beş kere batıyoruz. Başta bir tane zaten hazır olduğu için altı tane oluyor. Bak. Şimdi zaten bu hazır. Batma işlemimiz ise, ilmek çıkarma işlemimiz ise bir, iki, üç, dört, beş. Bakın tığımda altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş kere batıyoruz. Tığımızın başında da bir tane olduğu için şöyle gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde yaptım. Şunu da hemen hızlı bir şekilde bir tane daha yapalım sizle birlikte. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hemen topluyorum. Kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Bunu kapatıyorum bakın. Şimdi sona geldik. Dönme işlemimizi yapacağız ama buraya dönme işlemi yapmadan önce şöyle dönme işlemi yapmadan önce tığın başına doluyorum. Burada son zaten ya bir ya da iki tane kalır, hiç fark etmez. Sonra zincirinizi kesersiniz. Hemen bunun yanındaki zincirin içine batıyorum. Şöyle uzatıyorum bayağı gevşek bir şekilde. Hepsini bir topluyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Hatta üç zincir çekiyorum. Kalın bir çalışmamız olduğu için modelimi çeviriyorum. Bak arkadan görünümü bu şekilde. E, modelimi çevirdim. Bugün ışığımı ayarlayamıyorum arkadaşlar. Nedense anlamadım. üç tane zincir çektim. Modelime geldim. Tığın başına doluyorum. Bakın burada yerimiz var zaten. Şu toplama yerimiz. Şu boşluk değil aradaki. Şu toplama olduğumuz yer. Yani şu altı tane topladığımız yer. Buraya batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Biraz uzatıyorum. Bakın bir tığın başına doluyorum. Hepsini bir topluyorum. Üçünü. İki kere aynı yere batıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Tekrar tığın başına doluyorum. Bir sonraki bakın toplama yeri. Şu aradaki boşluk falan değil, zaten yerlerimiz belli. Toplama yeri. Oraya batıyoruz, çekiyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyorum iki kere. Tığın başına doluyorum. Bakın aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tığın başına doluyorum. Burası modelimizin arka kısmı olduğu için hiçbir şey belli olmuyor. Bakın şimdi birazdan şöyle sıra sonuna kadar gidelim. Şu ara kısımlara batıyoruz. Ortada zaten belli oluyor. Şu kısımlarımıza batıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Yalancı trabzan yapıyoruz. Aynı yere iki kere batıyoruz. Yalancı trabzan.
Yani büzgülünün devamı olması için yalancı trabzan uyguluyoruz arkadaşlar. Sık iğne uygulamıyoruz. Bakın bu şekilde yalancı gevşek bir şekilde. Kalın iplerle çalışıyorsanız arkadaşlar elinizi sıkı tutmayın. Modelin göstermesi için gevşek olması lazım. Ve tekrardan devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Bakın tutuyorum ve sondaki yere geldim. İki tane aynı yere iki kere batıyoruz. Aynı yere iki kere bataraktan yalancı trabzanlarımızı uyguladık. Sonda ise bir tane batıyoruz. Bakın sondaki de baştaki şöyle sık iğne gibi yerimiz var. Zincirimizin en son zincirimizin yeri var. Dönme yerinde şöyle tutup burayı hepsini bir tutaraktan bir tane yalancı trabzan yaptık. Bir, şöyle gevşek bir zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Çevirdim elimde. Bakın modelimizin ön kısmı bu şekilde. Duruşu bu şekilde. Ee, bir sıra renkli, bir, iki renkli çalışabilirsiniz. Üç renkli çalışabilirsiniz. İsterseniz benim gibi tek renkte çalışabilirsiniz. Bu şekilde bakın bir sıra modelimin e, yaptım. Şimdi yapmam gereken işlem, bakın üç tane uyguladım. üç zincirimi çektim. Şimdi yapmam gereken işlem bir üst sırada. Tabi burayı renk geçişini nasıl yapacaksınız onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle e, üçünü bir çekiyorsunuz ya. Üçünü bir çekmeden önce diğer renginizi, diyelim ki bu diğer rengimiz, böyle içinden şu, bu ilk önce bunu burada sabitleyeceksiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle diyelim ki sabitlediniz. Ve ondan sonra bunun üçünü bir çektikten sonra sabitlediğiniz ip buraya tekrardan şöyle birer zincir, bu ayrı bir ip olaraktan düşünün. Buradan sonrasının devamını gösteriyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz renk geçişinizi. Ama diyelim ki benim gibi tek renk yaptığınız zaman bu en son üç taneyi topladım. Şöyle gevşek bir şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. İkinciye batıyorum. Bakın şunu biraz uzatıyorum. İkinci zincirin içine batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. üç ve bir, iki tane de tra-, e, modelin başına. Toplamda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane oldu modelimiz, bakın bu şekilde. Şimdi hepsini bir kapatıyorum.
Alttaki işlemin aynısını yapıyoruz. Modelimi uzattım. Tekrardan batıyorum içine bir. Şöyle biraz uzatıyoruz. Kalın bir ip olduğu için arkadaşlar gevşek olması için bir tane de battığım yer, iki tane de bu aşağıda zaten iki tane trabzan yapmıştık ya, sık iğne. Yalancı trabzan. Onların tepesine de batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı adet oluyor. Tekrar uzatıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş kere batıyorum ama tığımda altı tane var. Çünkü baştakini sayarsak bir, iki, üç, dört, beş. Pardon arkadaşlar. Bunu uzattım. Dibine batmayı unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane de şu iki trabzan yaptığımız yerin tepesine batıyoruz. Bakın modelimiz bu kadar kolay. Böyle zor bir modelde değil. Şöyle uzatıyoruz tekrardan. Bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Şöyle bu sıramızı da yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde bakın. Altışar tane altışar tane topluyoruz. Gevşek kalın ipim kalın olduğu için ben gevşek çalışma yapıyoruz burada. Eğer normal Alize'nin ipleriyle çalışırsanız arkadaşlar bunu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani çok aşırı gevşek yapmanıza gerek yok. Modelin zaten gözükecektir. Kalın iplerde gevşek çalışmanız gerekiyor. Sadece onu anlatmak istedim. Bundan çok güzel yelekler de olabilir. Hırkalar yapabilirsiniz. Böyle geniş salaş hırkalar modelimiz çünkü duruşu çok hoş. Modelimi uzatıyorum tığımı. Bakın bu şekilde. Hepsini bir kapatıyorum. Uzattım. Hepsini bir kapattım. Evet arkadaşlar. Şu dönüşümüzü bir kere daha göstereyim. Ondan sonra zaten bitiyor. bir, iki, üç, dört. Zaten bakın dönüşümüzde aynı sayılarımız oluyor. Ve sonda bir tane kaldı. Bunu da üstüne alıyoruz. Üstüne aldım tığımın. Ve en son zincirimizin şu zaten belli oluyor. üç zincirle dönmüştük ya. Onun tepesine batıp hepsini bir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bu aradaki boşluğa değil, bu toplama yerimizin içine batıp bir, iki kere batıyorum. Üstüne alıyorum, bir sonrakine. bir, iki kere aynı yere batıyorum.
Bu kadar kolay bir model arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Arkadan görünümü bu şekilde. Ön taraftan görünümümüz ise bakın bu şekilde duracak arkadaşlar. Böyle büzgülü, dolgulu duran böyle yarım karides gibi duruyor. Şöyle şeklini şöyle gördüğünüz gibi yarım yarım. Ee, ben şöyle birkaç sıra daha öreyim. Modelim tam ortaya çıksın, ondan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın birkaç sıra daha ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Arka görünümü bu şekilde. Ön tarafının görünümü bu şekilde. Şuradaki bakın bir sıramız renkli. İsterseniz iki sıra, iki sıra daha renk koyabilirsiniz. İsterseniz bir sıra diyelim ki morlu beyazlı ya da buna yakın lilalı açık tonlarda devam ettirebilirsiniz. Renkli çalışabilirsiniz arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir modelimiz, çok hoş bir modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin.